Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler. dokuzuncu hafta maçlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul.
Galatasaray kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyor.
My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is the Arsenal legend, Lee Dixon.
Konyaspor'un yenilmezlik serisi sekiz maçtan ibaret devam ediyor.
And given the situation in the title race, a positive display is what they need if they are to stay in the hunt.
Karşımda ortağım var. Galatasaray alacak. Ben ise Konyaspor alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
Really looking forward to this one, Lee.
Türk Telekom Arena'dan hep sevgiler.
Well, Derek, sometimes these games are easier to play in when you know what you need to do.
Maça Galatasaray
Do not lose.
bakalım neler gelişecek.
Sounds simple, eh? Well, focus the mind.
Her iki takıma da başarılar diliyoruz.
One slip and it could be all over.
Başarılar ortağım.
Başarılar ortağım.
Let's see what they can muster.
Muslera.
Şimdi Musti, Musti, Musti.
Yedlin.
Oo, oo.
Yedlin önündeki boş alanı değerlendirdi.
Looking confident with the ball at his feet.
Yedlin'i kimse durduramayız. Geleni gideni geçiyor Yedlin.
Feghouli. Fruitful looking attack.
Bravo.
He's got to score! It looked as though he
Asuncao
Sinir etmeyin beni dedi.
almost forced the shot that time.
vurdu. <laughs>
Well, it's okay shooting from there, but you have to test the keeper.
Dışarı.
Evet, sinir etmeyin dedi. Hepinizi kırarım dedi.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Haylak.
No reason at all why it won't be this man. Lee, what do you anticipate seeing from him?
Aha.
Şimdi Serdar topla buluştu. Serdar vurdu Muslera.
Terrific reflex action.
Yeah, you've just got to come out and spread yourself and hope for the best.
Türkiye'nin bir numara kalecisi.
Yok o değil. Şimdi orta Kravets.
Played into the centre of the box. And what a pivotal goal it could be in terms of the title race.
Galatasaray Kravets'te bir sıfır geriye düşüyor.
Well, that has definitely thrown a spanner in the works.
<laughs>
It's not over yet, but it's a big blow.
Kravets'in golüyle.
Well, here's the replay, Derek. It's a good, strong ball into the box, and he gets up for the
Aa, sorry.
Konyaspor bir sıfır öne geçti.
header, and quite frankly, it's a lovely finish. Brilliant goal.
The opening goal of the game then.
Bakalım ne olacak? Cicaldau. Feghouli. Feghouli, Kravets. Abi kızma beni ya.
Marcao.
Atarım bir kafa.
On to Feghouli. DeAndre Yedlin.
Feghouli.
Keeping the ball moving.
Cicaldau. Cicaldau vurdu Sehic.
And getting across to stop it. And firing it into the area.
Bir kafa.
Şimdi korner kullanıldı. Kravets aldı topu. Kravets'le Konyaspor çıkmak istiyor. Şimdi Serdar Gürler'in önüne doğru. Serdar.
Gürler.
Serdar.
He's found a pocket of space.
Serdar pası Bitki.
Bütçe.
Chara.
Musa.
Hayvan.
Tekrar Bitki. Uuu.
And the goal kick will be
Atış at.
Sen.
next.
Kravets yetişecek ona da. Vuracak değil mi? Muslera. Marcao.
Feghouli.
Feghouli. Nereye gidiyor?
They couldn't quite muster a real threat.
Hacı Ahmetoviç.
Elini uzatıyor orada.
Hacı Ahmetoviç takımını atağa çıkardı.
Real danger.
Şimdi Hacı
Bir de topu aldı.
Massively important day, and any thoughts of a title cruise have hit the rocks.
Ahmetoviç iki direkle oynuyor adeta. Hacı Ahmetoviç'le farkı ikiye çıkardı Konyaspor Galatasaray deplasmanında.
Well, this game of football never fails to surprise me. Who would have thought this? Not me, for sure. Well, we can take another look at this.
İşte burada araya bıraktı.
It's a lovely little one two to get through. And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him, gives him no chance to think.
Ve bitirici bir vuruşla fark ikiye çıktı.
A lovely finish.
yedi.
It's going their way, two nil.
Feghouli
Oo.
kaptırdı. Kravets. Bitki. Onun pası.
Defensive efficiency personified.
Oo, one out. Nereye gidiyorsun dedi o Klame. Ama Mihailak peşinde, one out'ta gidiyor.
Well, that is how to run at defenders.
One out.
And a chance to whip it in here.
Bir şey etti orada. Kurtardı topu.
In position. That is a tackle and a half.
Babel. Müdahale var orada. Korner.
And over comes the corner.
Korner kullanıldı.
Relatively straightforward to mop up defensively.
Çalıgoğlu Ahmet. Babel. Taylan.
It's opening up for them.
Çıkıldao. Hacı Ahmetoviç.
Gerizekalı. Gerizekalı. Ne yaptı pasa bak.
Ha, o kadar belli etti ki.
The visitors are struggling with possession, really, but to their credit, they've been absolutely blistering on the counter-attack.
Dur dedi abriye sana atacağım hani azdır. <laughs> Ama Sibap nerede? <laughs>
They just sit back, hit you on the break, and it's really working for this team.
Aha, dur dur. Topumu ayarlayın dedi.
Musa.
Artem Kravets takes the shot.
Kravets. Tekrar Kravets topla buluştu ve fark üçe çıktı.
In it goes! The lead just gets bigger. Surely they can't let this slip now.
Kravets. Durdurulamıyor.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
Çıkıldao. Feghouli. Feghouli.
Making progress.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım diyor.
And he stopped them in their tracks.
Feghouli kendi gidiyor.
Well, he's given a corner, the referee.
Korner.
Over it comes.
Luyindama arka tarafta. Ondan önce Bitki karşıladı.
Struggled to get it away properly.
Şimdi Cicaldau. Dönen top. Asunkao vuracak, vurdu.
And able to get a body in the way.
Tekrar savunmadan döndü top. İyice abluk altına aldı Galatasaray Konyaspor'u.
Yedlin.
Yedlin. Şimdi sağ tarafta Feghouli.
Feghouli.
Feghouli'nin tekrar ortası.
It's a cross towards the near post.
Seyiş'te kaldı top. Şimdi Konyaspor biraz nefes aldı.
Goalkeeper's ball, the cross delivered too close to him.
Seyiç hemen oyunu başlattı. Kravets. Oo. Dersin damperli kamyon ya. Taylan.
A fine reading of the situation.
Taylan. Abdülkerim Bardakçı.
Over the touchline for a throw-in.
Oo. Pires topu kazandırdı Galatasaray'a. Derken
And now they have the
Allah
kaptırılan bir top Hacı Ahmetoviç.
ball back.
Allah.
Hacı Ahmetoviç. E, ne oluyor orada? Kravets aldı topu. Kravets.
Well, they've given him too much space.
Marcao karşılıyor onu.
Kimse de gelmiyor.
Şimdi pası Hacı Ahmetoviç. Onun da pası bitkiye gelmedi.
Well, the pass over hit. Very much run-of-the-mill as saves go.
Muslera hemen oyunu kuruyor. Zaman kaybına tahammülü yok Galatasaray'ın.
In the perfect position to read it.
Şimdi Serdar Gürler tekrar topu aldı. Serdar, Serdar girdi ceza alanına. Serdar çok iyi sıyrıldı orada Serdar.
Çık şuradan.
Serdar vurdu dışarıya.
And it can't get through.
Benim adam beni bloklar ya.
<laughs> Şimdi Serdar ortasını yaptı.
Played into the centre of the box.
Kafa vuruşu savunmadan geldi.
Did his job defensively.
Abdülkerim.
Skubic.
Mihailak.
He has time to play it over.
Mihailak <laughs> Luyindama'dan kurtardı.
Looking confident with the ball at his feet.
Mihailak. Ortası arka tarafta.
Clattered away.
Kraves dokunamıyor. Şimdi Babel topu aldı ve hakem ilk yarıyı bitiriyor.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Konyaspor Galatasaray deplasmanında ilk yarıda üç sıfırlık sonuçla kapatıyor.
We're at the end of forty-five minutes in this game.
Evet ortam.
Evet ortağım. Yani hiç beklenilmeyen bir sonuç.
Skor değil mi?
Abi kendi evinde böyle yenilmesi çok salakça yani.
Daha yenilmedi ortağım yani. Fatih Terim.
Ya o üç sıfır geriye düştü ortağım.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Signorita bu işi çözer.
And now the second half is underway.
Skubic.
Really good reading of the game to win possession back.
Pası Asuçao. Babel. Diagne.
Ya koş da Feghouli'ye bak. Ya bu Feghouli niye duruyor burada?
Taylan.
Feghouli,
Feghouli.
aware of the threat, solving the problem.
Skubic karşıladı. Şimdi uuu, kaka.
Kıla. Kalk yerinde yat.
<laughs> Yedlin.
DeAndre Yedlin.
Uuu, Çikıldağ müthiş bir pas.
So after that,
<laughs>
Çık. Tek.
Fatih Terim hemen Çikıldağ'ı kızağa alıyor.
Ziniya.
Zinia diye de motive ediyor onu.
Bir, ma bir maçta daha böyle çıkarmışım.
goal kick it'll be. And they will make the change now.
Koş koş koş.
Şimdi Skubic. Lan nereye attın onu? Uy.
Skubic. And a throw-in forthcoming.
Taç Konyaspor'un. Haylak.
And space to exploit, maybe.
Mihailak önünü boş bıraktılar. Mihailak.
Options in the middle.
Şimdi oy ağzına geçmedi.
Well read to win possession back. Intense pressure.
Şimdi Musa.
Working really well as a team to regain possession.
Biçi.
Fruitful looking attack.
Serdar.
Giving the ball away.
Serdar hangi birini geçeyim diye. Diagne.
Arda Turan.
Arda.
He's using his strength to good effect.
Kaptan, tecrübeli genç yıldız. Taylan, Taylan.
This could pose problems for the defenders. A goal here!
Feghouli! Farkı bire indi Galatasaray.
Giving his team precisely what they were looking Now he deserves to celebrate it.
Feghouli'nin golüyle. İşte burada araya bırakılan müthiş bir top ve Feghouli üst direkle oynayarak farkı bire indiriyor.
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through. And the pressure comes as he knew it would, but it's the strength that impresses me. It's a great goal in the end.
Ve maç yeniden başladı.
Well, it's a tale of four goals in this
Yazdı mı çalı çalı?
Galatasaray cana geldi.
match now. three one it is.
Çalıgın Ahmet. Attı dışarı.
Ulaş çıktı. Ee, ikiniz niye duruyorsunuz aynı yerde? Başka yer yok mu?
Half an hour remaining then.
Van Aanholt.
Ryan Babel.
Ryan Babel.
Gustavo Assunção.
Bu Gustavo çok iyi sıyrıldı.
Turan.
Arda. Arda çıkardı tekrar Feghouli'ye. Feghouli vurdu Sehic.
Well, he had his eyes on a double, but the goalkeeper wasn't having it.
Feghouli buldu mu yapıştırıyor.
Well, he did better than the first time, the goalkeeper.
Bunu yapacağınız değil.
What a...
Diagne! Fark bire indi.
Another goal, and I'll tell you what, the impossible is becoming quite possible.
Diagne! Karşılıklı korner golleri izledik.
Well, here we see it again, and the corner delivery is good, and that's a good header.
İşte burada Diagne topu ağlarla buluşturdu.
Eye on the ball, concentration. It's a lovely finish.
Galatasaray geliyor gümbür gümbür.
Well, neutrals are getting their money's worth. three two in this match.
Aha. Yine kaptırılan bir top. Diagne. Pası Arda.
Here is Arda Turan.
Tekrar Diagne. Diagne.
Surely!
Diagne Sehic.
Keeper diving magnificently to make sure he got there.
Galatasaray geldikçe geliyor.
So the corner played into the box.
Yine bir orta. Bu sefer Abdülkerim Bardakçı yeterli de ha.
In search of the equaliser.
İyi gırlattı.
Over it comes.
Tekrar orta, bu sefer arka tarafa doğru Luyindama vurdu dışarıya.
He read the delivery superbly, but couldn't quite keep the header down. Read it well.
Van Aanholt. Çıkamıyor Konyaspor. Arda. Tecrübeli genç yıldız.
Now, let's see what they can do here.
Van Aanholt.
And a good-looking ball.
Van Aanholt. Van Aanholt, Diagne Sehic kalesinde devleşti adeta.
Well, to deny him from point-blank range like that, brilliant.
Well, really, really strong goalkeeping. Spread himself, used all of his body.
Orta.
Really good save.
Savunma karşıladı.
Not the result from the set piece they were looking for.
Atak tazeliyor Galatasaray.
Just too much loft.
Diagne bir kafa vuruşu da yine dışarıya. Ne olacak? Kim atayım diye. Kimse de yok. Sehic gidiyor. Sehic pasını aktardı. Bitki. Bitki. Kesti bahane açtı Grandani.
It's a good-looking ball in behind.
Hacı Ahmetoviç.
It's there for him.
<laughs>
Ay.
A wonderful intervention.
Marcao yerleri sibirdi orada. Arda.
Arda.
Patrick Van Aanholt.
Babel.
Mbaye Diagne.
Cagne. Cagne'nin pası Feghouli'ye mükemmel bir pas aktardı. Feghouli. Feghouli. Feghouli şut açısı arıyor.
What can he do from here? Element of risk.
Sukur lan.
This could be the equaliser.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ey Allah'ım ya!
Changes the mode. Wow, Derek, that's got the adrenaline flowing.
Babel!
Another one of those, and they're back in business. Well, here we see it again, Derek. He's just unaware there's people around him, and he loses it too easily.
Babel golünü attı çıktı dışarı. Ömer Bayram oyunda.
Then it's catch up, and they can't recover.
Ömer Bayram teknik direktörün yakasına yapıştı ki ben gireyim ben
Terrible goal to concede.
Dembe Sitiya.
artık.
Al beni daha. Maç beni çağırıyor. Görmüyor musun? <laughs>
Ahmet Çelik.
Çalıgın Ahmet. Musa.
Well, forward they go again.
Musa.
Can they win this?
Ya of.
Interception to snuff out the danger.
Tuhaf bir top oynadılar orada.
And five minutes to go.
Arda, Feghouli. Feghouli, Feghouli önündeki boş alanı değerlendiriyor Feghouli. Feghouli, Feghouli ceza alanına da girdi. Feghouli ortasında yaptı.
Into the centre.
Arka tarafta kafa vuruşu dışarıya.
It against the woodwork with the header.
Direkten dışarıda.
Well, we're talking inches. So, so close with his head.
Konyaspor'da Kraves çıkıyor. Yerine Ahmet Aslan giriyor.
Substitution time it is. Well, nearing the end here, and we have to put this slant on it. The title race will continue.
Lan ne oluyor?
That apparently is the case.
Well, let's give credit, Derek. They seem to have kept their season alive.
Sehiç.
It's not over yet, I grant you that. But where there's a will, there's a way.
Çalıgun
A
Ömer.
Ahmet.
decent effort today.
Hadji Ahmetovic. And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
Şimdi Serdar topla buluştu. Serdar'ın pası Hacı Ahmetoviç. Girdi ceza alanına. Nelson orada karşılayan isim. Şimdi Galatasaray adına son bir şans mı?
Arda Turan.
Arda Turan, Arda, Arda, Arda. Konyaspor yarı alanında Arda. Şöyle topu tuttu, çekti, aktardı Cagne'ye.
Diagne.
Cagne. Cagne'nin pası sol tarafta Ömer Bayram.
Can they get in behind them?
Ömer ne yapacak?
Lan girsene içeri Cagne.
Tekrar Cagne'ye. Cagne'den kaptırıyor topu ve hakem zorlu doksan dakikayı bitiriyor.
Regain possession. And there goes the final whistle. A huge point for them. It means their opponents won't be celebrating a title, at least not today, Lee.
Galatasaray kendi evinde Konyaspor'la üç üç berabere kalıyor. Konyaspor yine yenilmiyor.
Yeah, I think we were all thought we'd be watching the champions-elect here today, but they've gone and tore up the script.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Much improved performance, you have to say that.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
And we go again, Derek.
Hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.
In the final analysis, a really positive performance.